Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I'm in it. Why me crack?
Denecek, meraklanacak bir sevgili var artık. Saçını bir sağa bir sola savuruyorsun ya, baka baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum. İzledim.
Düşmanlar çatlıyor, çekemeyen patlıyor. Ben yarimi aldım da cümle alem oynuyor. Çam dibinin güzeli, sen İzmir'in güzeli. Kalbimin tek sahibi sen oldun be sevgilim.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Taktik yapan çok, icraat yapan yok.
Bana bakın gençler.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
İnsanları her şekilde e, sürekli acımasız eleştiren sensin. Ayrıca neyi eleştirdiğin belli değil. Safın belli değil. Kimi tuttun belli değil. Sana göre ne iyi ne kötü o da belli değil. Milleti yaşından vuruyorsun. yirmi dört yaşına gelmiş kızsın, tamam mı? Aynı dört yaşında çocuk gibi davranıyorsun. O zeka...
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler!
Bu bazılarının boş konuşan ağzına salıncak kurup sallana sallana sıçasım var.
Hocam ağzımıza suyu dolandırıp yutmadan çıkarsak oruç bozuluyor mu?
Bozulmaz.
Peki ağza suyu aldık. Hafiften dolandırıyoruz. İnceden bademciye dokunuyor derken hop bir damla yapıştı bademciye. Nefesle birlikte lıp lıp bir içeri bir geri.
Tam o anda cehennemi düşün.
Ha olmuyor yani. Peki suyu ağza aldık.
Lıkır lıkır iç, it oğlu it.
Dur bir tane daha anlatacağım. Yine bir Meryem anısı. Yine o zaman ortaokuluz baba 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 baba. Her neyse. Kendine gel, kendine kendine kendine. Her neyse bir gün günlerden cuma. İstiklal Marşı söylemeye iniyoruz. Hani vardır ya zil çalınca hurra aşağı inersiniz. İşte bizde de öyle bir şey. Meryem garibim önümde. Biz hepimiz arkada. Ben o zamanlarda böyle iri yarı bir şeydim. Meryem de iriydi. Onu da zayıf falan sanmayın. Aynıydık neredeyse. Her neyse. İşte tam o kalabalıktan iner. O curcuna esnasında. İşte inerken Meryem'in omzuna bir tutun. Tüm yükünü kızın omuzuna ver. Kız olsun yerde. <laughs> Pıt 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 yuvarlanıyor. Melike de hırlı değil. <laughs> Melike tepesinde yuvarlanıyor. Bir tane Meryem'in hoşlandığı çocuk vardı. Ahan da böyle bak.
Ya Meryem de kalkınca insan bir kızar. Ama garibim kızmıyordu. Ona kurban olurum. Neyse bu kadardı. İstiyorsanız anlatırım. Neyse hadi canım bay. Hele bir beni dinleyin, bir şey anlatacağım. Dinleyin hadi. İşte o zamanlar ortaokul falanım. Yani ortaokul yedi sekiz. yedi sekiz. Biz çok yakın dört arkadaş grubuna sahiptik. İşte benim arkamda Zeynep, yanımda da Meryem. O zamanlar saçım yine böyle açık renk ama doğal rengim. İşte Meryem de zekiydi biraz, Zeynep de zekiydi. Emine ile biz gerizekalı. Her neyse konu bu değil. Konumuz Meryem. <laughs> Meryem babası sürekli kalem alırdı. Yani bu renkli kalemlerden falan, fosforlu falan bir sürü kalem alırdı. Bir sürü. Sonra çok düzenli bir şekilde o kalemlerine bakardı. Sonra biz diğer üçümüz de bu kalemleri kıskanırdık. Ama o zamanlar için pahalıydı. Her neyse kalemleri aldığın ikinci kalemleri ortadan ikiye kırıp mürekkebiyle benim saçımı boyuyorduk. <laughs> Saçımın anası ağlıyordu. Yani denemediğim renk kalmadı. Ha, bir de kaliteliydi. <laughs> Yani iki üç yıkamada saçımdan çıkmıyordu. Aklıma her geldikçe haykırıyorum. Neyse böyle hikayelerimi dinlemek istiyorsanız yorumlara ya. Hadi bay artık. Bu kadar anlattım yeter.
İnternet sonsuza kadar yok olur. Ne olmuş? Ne mi olmuş? Bunun anlamını bilmiyor musun?
Sesi kıs baba papa patlamasın. Hoparlörler biraz patlamasın. Kıs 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 kıs. Sesi kıs biraz hoparlör patlamasın. Pat pat pat.
Yarim Instagram'da gören varsa söylesin. Herhalde engellemiş. Allah rahmet eylesin. TikTok.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Burası bizim mahalle. He adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Ben sana dedim, ben yanılmam. Ben hiçbir zaman yanılmam. Bak sadece bir gün, bir gün yanıldığımı düşündüm. O gün de yanılmışım.
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin. Sen ile kimse yok değil mi? Kıyamam. Yalnızlığınızı yüzünüze vurmak için bu videoyu yaptım. Hoşçakalın.
Artık deliriyorum. Yani vallahi billah tillah delireceğim artık. Abla oruç musun? Oruçluyken nasıl makyaj yapıyorsun? Senin tuttuğun oruç da kabul olmaz. Oruç, oruç musun? Oruç musun? Oruç musun? Ya size ne, size, size ne? Size mi kaldı benim oruç tutup tutmayacağım? Benim günahım sevabım size mi? Artık yorumları falan da yazmaya başlamışsınız abla oruç musun diye. <laughs> Neyse çok sakinim.
Aa, umurumda değilsin diyenlerin stalk listesinde zirvedeyiz.
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki, ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol buradan.
Ne demiş Sezen Aksu? Kendini kayırıyor her insan önce bu yüzden aşka kıyar.
Giderim alışım gitmelere, direndi bu can ne.
Ya Rabbel Alemin, salli ala Taha'l Amin, fi kulli vaktin ve hin, imla kalbi.
Aşık oldum darmadağın yağmur oldum. Kadıköy sahilinde esti ruhum rüzgar oldum.
Sularda haram oldu, gençliğim bak talan oldu, çok sevdim yalan oldu, zalim geceler.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim.
Kim seni benden kurtaracak? Sensin doktorum, çok vahim durum. Kalbine söyle beni bulsun, yoksa at bir kolum. Gel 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 gel. Gelsin doktorum, çok vahim.
Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak.
Yaz geldi bak yine yaz geldi bak, şu yüzümü artık parmağına tak. Sensiz geçen günlerime bir dön bak, acımıyorsan.
Annem oyun oynuyor, çek. Anne bak, anne bak, bir bak.
Allah kahretmesin senin gibi ya. Bu adam çok testi yapın, beni sinir ediyor ya. Allah lütfen.
Anne bak.
Görürsün.
Aslı, aslanım koçum benim.
Melike! Allah kahretsin, şaşırdım yoluma. Diyorum. Melike bak döverim çocuk. Şu yaşa kadar dövmedim, döverim. Allah kahretsin. Ay Melike atlayacağım şimdi senin yüzünden. Ay yediler beni. Çok heyecanlı. Ya Melike! Ya atladım işte ormandan gidip.
Numaranı ver de seni sahura kaldırayım. Seni sahura kaldırayım. Seni sahura kaldırayım. Hadi hayırlı Ramazanlar. Hadi hayırlı Ramazanlar. Hadi hayırlı Ramazanlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Günlü. Ee, beni biraz gaza getirdim. Taraflarım kaldı. Papatya makyajı yapacağım. Bitti. Hoşçakalın. Şaşı.
<laughs> Bir saniye pardon. Efendim İbrahim abi. Dükkandayım abi. Ha ha ha. Vey vey bana baba. Vey kurban olayım. Para vardı, o ne oldu? Bölüşüyorsunuz. Git bak bakayım para orada mı?
Ne oldu kainat?
Benim bacağımda niye kıl var?
Herkes de var annem.
Ben, acaba ben büyüyünce baba mı olacağım?
Kaç defa düşeceğim söyler misin?
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir
Düştüm aşkın eline, hasretim o gülen yüzüne. Cennet verseler seninle, benimle, bizimle. Gidene dur diyemem, Giden gider zaten.
Görmezden geliyorum, gelirken sana ne getireyim? Aşk istiyorsan az dur bekle, burnundan getireyim.
Var mı senden hala? Önümde duvarlar, dibe baktım hala, yine düştüm dara. İçmişim baya, yüzüm gözüm hala. Gel de sor bir ara, bıkmışım dünyadan.
Bütün cevaplar boşaltım şarjörü yüzüne. Ortamı kan gölü bürürken oynatır dansözü üstüne çıkarım mekandan yürüye yürüye kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım. Dolu bir çanta para içi.
Seni çok özledim.
Nasıl geldik yıprana yıprana bugüne? Yapamıyorum ben böyle. Daha da uzamadan.
Geçsin yürek yangını.
Haydi haydi koçari.
Oy bir sarayım seni.
Oh nenni koçari.
Geçsin yürek yangını.
Haydi haydi koçari.
Oh nenni koçari, koçari kimin yarı.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek. Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki.
Hadi kaldır kaldır ellerini, göster göster cicilerini. Eğer göstermeyeceksen ya niye niye geldin söyle niye?